Senin niye bir tane çamaşırın düzgün değil kız? He?
Milaziz.
Bana bak bana.
Milaziz.
Çamaşırlarını çıkarken düzgün çıkar. Tamam mı?
Herhalde sen benim uş- ben senin uşağınım herhalde.
İşlerin doğru gitsin. Düz çıkar, işlerin doğru gitsin. Ters çıkarma.
El, elli senedir diyorum sana, sen yapmayasın onu da bana akıl öğretme, sus. Atarım aşağı, yararım başını.
Şiddete hayır.
Şiddete mi de bilmem ya, konuşma beni, sus.
Çamaşırlarını düzgün çıkar.
Tamam ha, şimdi dedin onu ya. Benim hiçbir kere düzgün şey işte.
Ah, gösteririm kameraya.
Ne gösterecek?
Çamaşırlarının ters olduğunu.
E göster.
<laughs>
Göster bana. Ben bir daha kocaya gideceğim da kamera tavara.
Oy senin yaradanına kurban olurum. Yatacaksın galiba, devrileceksin.
Yatacağım pellerime, dişleri yaptırdın bana, hasta numarası yaptın.
Oy bana diyeceğine bak. Kapatıyoruz, bu saydıracak.